Ez jî dayikî Kurd im. Ez Tirkî nizanim bipeyivim. Qisûra min nerêne min dixwest ez Tirkî jî bizanim, hema ez nizanim. Ez ê zimanê dayika xwe bipeyivim. Ez jî dikarim ser navê dayikên aşîtiyê wiha biaxivim. Îro em dayikên aşîtiyê çiqa diçin alana, çiqa diçin meydana, em dibêjin em bariş û aşîtiyê dixwazin, destê me dixin nav xwîna zarokê me de. Eva ne edalet e. Em 40 milyon însanê Kurd li dinyayê de hene, zimanê me qedexe ye. Em nikarin Kurdî bipeyivin.
Şemsana. Öncelikle hepinize merhaba diyorum dedi. Ben kendi dilimle konuşurken geldiğimden beri aslında konuşulanların hiçbirini anlamıyorum dedi. Bana da özellikle anlattı. Burada bir eksiğimiz var. O da eğer bugün konuşan arkadaşlarımızın tamamının çevirilerini yaptırabilseydik bugün katılımcı olan Şemsi Ana gibi bir annemiz daha rahat anlayabilirdi bizi. Bu benim anekdotum. Şimdi kendisinin çevirisine geçiyorum. Diyor ki benim dilim yasak, benim dilim yasak olmasaydı bugün yaşananların hiçbiri yaşanmazdı. Barış şart çünkü bu ülkede barışın temin edilmemesi hepimizi bu denli acıya sürüklüyor, acının içerisinde hepimizi kıvrandırıyor diyor.
Em dayik dixwazin kî bila hêdî zarokên kesê nemirin. Em şer û pevçûna naxwazin. Em dixwazin demokratî li vê dinyayê de hebe. Her kes li vê dinya henê de jiyanekî rûmet jiyan bike. Em dayik ti care jî şer naxwazin. Em naxwazin tabîtên eskera jî werin ber qapiya dayikên wan yên polîsa jî û yê gerîla jî. Çimkî dayik her dayik e. Li vê dinya henê de tu kes ne zaroka însana şîrîntir e. Ew zaroka kî me li hembêzê xwe mezin kirî û me bi delalî bi ezîzî mezin kirî û me bi hejandî mêjandî me ne bi qurşûna re mezin kirine.
Evet.
Me
Dayı, kusura ne? Ben anneyim diyor. Benim gibi birçok anne var ve çocuklarımızı ölsün diye yetiştirmiyoruz diyor. Adalet hepimiz için şart ve biz hiçbir koşulda çatışma ve savaş istemiyoruz. Biz çocuklarımızı tekraren söyledi çünkü. Biz çocuklarımızı ölsünler, çatışmalarda öldürülsünler diye yetiştirmiyoruz. Biz annelerin isteği çocuklarımızın ve hiç kimsenin ölmemesidir.
Em dixwazin ki ji hapê ve bibe welatekî azad û bibe welatekî weyhevî û aşîtî li vê dinyayê bilind bibe. Bila her kes were li hêstirê me çavên me dayika xweyî derkeve. Em dayik şev nikarin serê xwe danin ser balîfê xwe de em razin. Em nan dixwin zarokê me tê bîra me. Em av vedixwin zarokê me tê bîra xwe bîra me. Em şev nikarazin. Em xewn û xiyala şevê nika serê xwe danin ser balîfê xwe razin. Bila her kes li dayika xweyî derkeve. Bila ev şerê qirêj bisekine. Bes e hêdî, ev çi şer e, ev çi mirin e, ev çi kuştin e, heta kengî ev dijminetiyê hebe. Em jî Kurd in, em jî însan in, em jî benî adem in, em jî misilman in, em jî demokratî dixwazin, em jî aşîtî dixwazin. Bes e bila xwîna ciwanan biherike. Ciwanê Kurda be, ê Tirka be, ê Ereba be, bila hêdî ciwan nemirin. Bila hêdî kezeba dayika neşewite, hêdî bes e. Ev çi şerê qirêj e? Te bi herû eskerekî wan mewcûde bidî kuştinê bi pere te Tirkiye xist çi halî da? Di bo qirîzê te xist çi halî da? Te însaneş nêza dikujî, te bo pere rêlkî eskeriyê te cenazeyê wan nîşa dayika wan nakî. Eva çi edalet e?
Belê. Bizim annelerin mücadelesine sahip çıkmanız gerekir diyor. Ve çocuklarımızı biz paralı askerler tarafından öldürülsünler diye yetiştirmiyoruz. Ya da biz paralı askerliği yapanların yok edilmesini de istemiyoruz diyor. Biz demokrasiyi, eşitliği, barışı istiyoruz diyor. Biz insanlığın adaletle gerçekleşmesini istiyoruz. Biz hiçbir surette yalnız kalmak istemiyoruz. Sizden ricamız annelere sahip çıkın. Biz anneler olarak çocuklarımız neredeyse ve onlar hakkında hiçbir bilgiye sahip değilken uyuyamıyoruz. Aç kalıyoruz. Sürekli aklımızda çocuklarımız var. Biz çocuklarımıza sahip çıkıyoruz ama toplumun da bize sahip çıkması gerekiyor diyor.
Ez dixwazim ki ev salon jî nema vala, mixabin. Bila vê konferansê qediya biya, bila paşê her kes çû biya mala xwe. Bila her kes kî li dayika jî û her kesî jî guhdar kiribiya. Çi bibe bila bibe. Em dayikê bedenên xwe bidin ber tank û topan, bila zarokê me nemên hêdî. Em dayikê bedena xwe bidin ber uçaxa, bila bombe li bedena me dayika keve, bila li ciwana nekeve.
Hêdî bes e. Bila her kes me dayika xweyî derkeve. Bila her kes bêje destê xwe dane ser wijdana xwe, bila li vî şerê xweyî derkeve. Pere çi ye? Çixar çi ye? Menfîet çi ye? Bila ciwanên me nemin, bila em birçîn bin. Bila şîva me pîvaz be. Bila xaniyê me çingû be. Bila ereba me tune be. Bila em bi şeref û namîs bin, ser axa xwe bin. Em zarokê xwe re bin. Ev çi şer e? Tê xelkê Sûriyelî duhî hatiye vira, taqetê ser dîwara datîne, zimanê xwe yê erebî ser datîne. Evinê hezar sal e em Tirk û Kurd em li hev re jiyan dikî, hêje zimanê Kurde qedexe ye. Hêje em nikarî taqetê derkî zimanê Kurdî zedanî. Qey heqê me jî tune ye. Qey em jî ne însan in. Em jî ne benî adem in. He? Tu çiqe değer û qîmet didî Sûriyeliya hewqa bide me Kurda jî. Te rojekî li me Kurda bigerihî. Di dîsa dinyayê de te însan wek însanê Kurd, demokrat û aşîtîxwaz tu di dinyayê de nabînî. Însanê ku ji demokratî bixwaze taca ser serê me ye. Çi însanê ku aşîtî bixwaze bi ruhê me ye. Tirk be, Kurd be, Ereb be, Laz be, çi be, însanê vî şerî nexwaze taca ser serê me ye. Hema însanê ku şerê qirêj bixwaze ew ne tiştê me ye. Em jî wî naxwazin.
Evet, herhalde son sözleriydi ablamın, annemizin. Öncelikle diyor ki ben her koşulda bu kirli savaşın bitmesini istiyorum. Bütün anneler gibi bu kirli savaşların bitmesini istiyorum. Para, pul, menfaat hiçbir şey önemli değil. Önemli olan insanlıktır, şereftir, haysiyettir, onurdur diyor. Artık yeter, Kürtlerin dili de yasaklanmaktan çıkarılsın, Kürtlerin dili serbest kalsın. Suriyelilerin her yerde Arapça yazma imkanı verildiği halde halen Kürtler yıllardan beridir, yüzyıllardan beridir burada yaşıyor ama bu eşitliği yakalayamadı. Bu eşitlik kendilerine verilmedi. O yüzden insanlık eşitlik üzerine devam etmeli diyor. Ve herkese şu seslenişte bulunuyor. Ben bir anneyim, çocukların, gençlerin artık ölmesini istemiyorum. Bu kirli savaş durdurulsun. Hepinizin buna karşı çıkması ve annelere de sahip çıkmanız gerekiyor diyor.
Îro Îro zarokên me dayika li zênganê me îskence dikujin. Em diçin serçevê zarokê xwe dirênin em zarokên xwe şûna derba îskence em zarokê xwe nas nakin. Em zarokê xwe dixin gorê de diçin hestiyê we dertêxin. Kemikê we dertêxin. Kemikê zarokê me jî dibin winda dikin. Eva çi wehşiyet e. Ev însanê mirî ye çûwe sandirmîşê kêlê miriyê zarokê kêlê zarokê me dikin. Mane hêdî ew mirî ranabe kesê nakuje ew mirî çûye, mirge çûye. Heta ku ji miriyê me ditirsên ya.
Bizim ölülerimizden bile korkuyorlar. Biz çocuklarımızın kemiklerini dahi mezarlarını ararken, bulamıyorken, bulduklarımızın mezarlarını istediğimiz gibi, istediğimiz yerde gömemiyorken, gömdüklerimizin mezarları parçalanıyorken, kendi çocuklarımıza sahip çıkıyorken hiçbir destek alamıyoruz. Artık yeter. Bu ülkede adaleti istiyoruz ve bu adaletin gerçekleşmesi için mücadelemize devam edeceğiz diyor. Annelerin mücadelesi bitmeyecek diyor.
Qutiye min nerênin hekî gotinê min jî em dayîkin axû me yazma me tune ye, kaqetkî jî destê me de tune ye. Hey tiştekî neyê bîra me jî em nikarin spehî xwe ifade bikin, der bikin. Êlemlî olan ev e rastî bi rihê min re hebe.
Evet, yüreğimizle konuşuyoruz biz. Elimizde kağıt kalemimiz yok diyor.
Em dayikên aşîtiyê hemî dayikên Selahedîn Demirtaş in.
Çeviriye
Ez hezar cara Selahedîn Demirtaş hemû heval û hûgirên yên birê zêngana da hemiya silav dikim. Ji bela heta emayî re derkeve silam û rêzê xwe dikişînim. Serkeftin bibe serkeftina aşîtî, biratî, wekhevî.
Barış, eşitlik, kardeşlik istiyoruz. Hepinize selamlar.